Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte M MBC aile M C B miydi arkadaşlar bizim ismimiz? Bekleyin. M B C kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynayacağız. Kaç yıllardır oynamadığım bir oyunu oynayacağız. Yani son videomun bir altındakini görebilirsiniz. Ondan birkaç gün sonra oyunu silmek zorunda kaldım. Ve zorundaydım. Zorunda değildim ama yani silmek istiyorum. İstemiyorum yani. Hiç istemiyorum ama silmek zorundayım arkadaşlar. Neden? Çünkü Brawl Stars'ı güncelleyeceğim. Brawl Stars videoları da gel gelsin mi onu bilmiyorum. Siz söyleyin onu. Arkadaşlar dün video çektik mi bilmiyorum ama kameraya yaklaştırıyorum ağzımı da. Oh tamam. İyi. Arkadaşlar bir Pochinki'ye atlayacağız. Yani Esin Yekin'e özeldim. Özendim. Oğlum lan. Botlara karşıyız. Arkadaşlar bu maçı biz ben bir bitireyim. Ondan sonra geleyim. Botlara karşı oynayayım ben bir. Hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim bu arada. Hemencik geldim bu arada. Arkadaşlar size bir sır söyleyeyim. Botlardan çıktım maçtan. Botlar doksan dokuz kişiye, herkes bot. Kim kazanacak acaba? Ben bilmiyorum. bir mi iki mi üç mü dört mü beş mi altı mı yedi mi sekiz mi dokuz mu? Boş yapma mı? Boş yapmayayım da daha iyisini yapayım. Arkadaşlar gerçek oyuncu istiyorum ben. Gerçek oyuncu mu bu? Gerçek oyuncu. Allahu Ekber. Lan oğlum kaç yıldır böyle oynamıyorum. Şöyleydi. Ha okey. Alışmam lazım. Şuradan ateş ediyorduk. Arkadaşlar kameramı açma açayım mı? Onu da siz düşünün.
Tek kişiye dört versus bir. Yani one man squad diyelim. Two man squad var. One, two, three. Three man squad var. Squad'ın neyse ya, boş yapmayacağım. Ya biliyorum biliyorum, öğretme ya. Aslında öğrenebilirim de. Ya iki saat böyle bekleyecekseniz ben bir durdurayım Pochinki. Geldik Pochinki arkadaşlar, hemen atlayalım. Şöyle yapalım. Biliyorum biliyorum bacım. Bacım mısın, erkek misin, nesin ya? Arkadaşlar buradan da teyzeme selam olsun. İzliyorsa bu videoyu büyük ihtimalle izleyecek. İzleyemeyebilir. Ee, bilmiyorum yani. Boş yaptım ama. Ya oğlum hadi hadi hadi. Hadi abi hadi abi. Hadi abi hadi. Hadi ne ol. Aha. Gelme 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 gelme. Gelme gelme gelme. Koş şuraya koş şuraya koş. İkinci kata çık. İkinci kat mı? Birinci kat mı? Ha. İkinci kata. Ha. İkinci kat. Oğlum onu P U B G unuttum boş ver de. Gerçek hayatta unuttum lan. Bana da buradan beyin ısmarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Girmiş bir içeriye büyük ihtimalle. O kar doksan sekiz varmış. Ben görmemişim. Bir hata yapmışım. Oğlum ya. Dürbün nereden? Dürbün nerede? dört x'im vardı benim. Bulmuştum bir yerde abi ben. Hatırlıyorum ya. E şurada abi. Fight mi istiyorsunuz? Fight istiyorsanız bana gelin. Buraya gelmeyin, gelmeyin. Orada durun. Orada durun. Dışarıdan gözüküyor mu kellemiz? Gözükmüyor ki. Nereden sıkıyorsunuz? Pusmayacağız. Yukarıya çıkacağız.
Karşı binada bir kişi var mı acaba? Hiç çorba. Anam nasıl geldi lan buraya? Lan nasıl geldi buraya? Arkadaşlar nasıl geldi? Hile, hile, kesin hile. Kesin hile. Hiç görmedim ben. Yok. Hile. Ha ben bilmiyorum. Ama yüzde yüz hile. Ben bilmiyorum. Belki benim telefondan dolayıdır. on dakika olmasın diye arkadaşlar şu videolar. Ama sonra izlemiyorsunuz. O yüzden ben bir bu sefer Pochinki'ye değil yine Pochinki'ye atlayacağım. Arkadaş, arkadaşlar Rozhok'a atlamaya karar verdim. Mer mer merhaba arkadaşlar diye başlayacağım artık artık. Yani mermerin olduğunu bile bilmiyorum. Hayır mermer derken. Ya işte mer virgül mer. Anladınız mı? Mer mer merhaba arkadaşlar böyle mer mer. Anladınız siz. O gücü toparlamaya çalışıyorsunuz. Merhaba arkadaşlar diye. Acaba büyüdüğümde ben futbolcu olabilecek miyim ya? Futbolcu olursam bayağı bir kaz- para kazanırım. Neyse parayla işim yok benim. Benim şu anlık okuluma vakit ayırmam lazım. Arkadaşlar ee, bu videoya bence izlenme sayısı bayağı bir fazla olur. Fazla olur. Fazla. Neden? Çünkü bir de bu arada okullar tatile girdi. Tatiliniz iyi geçiyor mu? Yorumlara yazın. Yorum kasalım diye değil. Yorumlara yazın arkadaşlar. İyi, iyi geçmiyorsa yani. Ya arkadaşlar siz size arkadaş olup da şeyde videoda çekebiliriz bu arada. Öyle bir şey aklıma geldi bugün benim. Ya şimdi.
P U B G, Brawl Stars I D'nizi verin bana. P U B G'deki veya Brawl Stars'taki I D değil de o, o P U B G'deki I D ya Brawl Stars'taki I D'yi P U B G'deki de adınızı verin bana, arkadaşlık isteği atayım. Siz de bir gün bulursunuz o arkadaşlık isteğini. Büyük ihtimalle bir kişi geliyor. Yatalım mı şuraya pusuya? Ses kasamıyorum ki. Böyle oyuna başlarım ben. Ama ondan sonra da çok kötü oluyor ses. Bir iki tane tık açtım. Arkadaşlar iki tane tık açtım ama inşallah sorun olmaz. Çok fazla ses geliyor diye yazanlar olmuyor. Teşekkür ederim, sağ olun. Var olun. Geliyor adam, geliyor adam, geliyor adam, geliyor. Ses kastım. Sesini de nereden kasıyorsak artık. Bir tane tık açtım. Hiç de bir yerden silah sesi duyulmuyor. Arkadaşlar işte ses. Bu yüzden önemli. Arkadan arkaya doğru birisi sıktı. Arabelet. Onunla çatışma olmasını istiyorum. Çatışma olacak, ben oraya gireceğim. Arkadaşlar bir tane adam var, tamam mı? Onu öldürmeye çalışıyorum bu arada bir, bir yandan da. Adını unutmadım hala. Öyle bir adam yani. Adını da unutmuyorum artık. Sinir oldum bana. İki kişi vurdu aslında. Bir de One Man Squad olduğu için biz birazcık bir tık zorlaştı olabilir. Zorlaşmış. Kask geldi. Böyle full set olursak çok iyi olur. Full set derken arkadaşlar Minecraft'tan geliyor bu full set değişim. Her oyun bir şeyi anımsatıyor benim için.
Aç kapıyı. Aç kapıyı. Şuraya bir bakmadık. Ya hadi hadi. Hı, adam yok. Şöyle çıksam adamları beni vuracak. Ama böyle adam bol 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 bol. Bekle, buraya girmiş miyim ben? Büyük ihtimalle girmedim. Hiç e, hiçbir şey yok diyemem buraya. Gerçekten bomboştu burası. Hem boş hem de çok kötü loot verdi. Minecraft'ta yemek lazım arkadaşlar. Yemek bulamazsanız Minecraft'ta bittiniz. Yoksunuz. Oo, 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 oo. P U B G'de can lazım arkadaşlar. Aa! Manyak. Oo, iki kişi rushlıyorlar bunlar lan. Adam olun, bir kişi rushlayın. Bir kişi, bir kişi, bir kişi. Bir kişi. Adamın da böylesini görmedim bu arada. Arka kapı Allah. Yattı yere bu. Ya kafana. Ya beni. Sinirim bozuldu. Çok sinirim bozuldu. Arkadaşlar One Man Squad değil de böyle başka böyle arka, arkadaşlarımla P U B G varsa arkadaşlarıma bir sorayım. Aslında P U B G oynayan bayağı bir var. Tuğra var. Söylüyorum da isimlerini. Şey var. Arkadaşlarım da bayağı bir var. Üç kişi var. Bir de ben varım. Bu kadar. Ya bir tane daha olacak. Ama da oho kaç kaç yıl sonra olacak. Arkadaşlar diyorum ki ben artık bir çatışmalı yere atlamayayım diyorum. Bu video arkadaşlar bence birkaç dakika sürer. otuz dakika sürerse hiç videoyu izlemezsiniz. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Ünlü, ünlü YouTuber'ları izliyorsunuz. Beni izlemiyorsunuz. Yani, izlemeyin. Ne yapalım? Ya izleyenleri de İzlemiyor. Bu arada izleyip izleyip beş yüz doksan altı kişi bir kere izlemişti beni. Sadece iki dislike, altı tane de like gelmiş. Ama ayıp ya. Azıcık like atsanız var ya, biteceğim, bit bitti. Bir like bir T L arkadaşlar. Bir like bir T L. Senin ismini ya ikinizi de döveceğim bak. Başka böyle kişi olmasını istemiyorum. Bak seni ben döveceğim. Seni ben döveceğim. Bak şöyle kafandan yumruk. Bana mı atıyorsun sen? Bana mı? Bana mı? Bana mı lan? Bana ha? Bana ha? Size ihtiyacımız var arkadaşlar. Hmm. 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 Büyük ihtimalle bittik. Lan oğlum. Eskiden tamam mı? Ben köprüde buluşalım demişler. Köprüye atlamışım. Öyle bir zekam var yani. Eskiden bak. Çok çok eskiden. Bir yaş. Yani böyle dört yaşımda başladım galiba ben. dört yaşlarımda. Ya ilk oynayış. Bir telefondan oynuyordum. Köprüye gelin buluşalım dediler. Ben de öyle bir mantık ki köprüyü bilmiyorum. Ama hangi köprü? Ama doğru köprüyü seçmişim. Ya yanlış köprüyü seçmişim. Gelmediler. Hiç kimse gelmeyince de bot öldürdü beni. Bot. Ama yani çok küçüktüm. Silah bile yoktu bana. Elle yumrukla bir bota, silahlı bota nasıl dalınır? Söyleyeyim, dalınmaz. Bot sizi zaten manyak eder. Yani silahlı bota karışmayın sizde bir şey, bir şey yoksa. Bir şey yoksa zaten karışan azıcık deli falandır. E, öyle YouTuber'lar o kadar iyi oynayanlar yani o kadar iyi oynayanlar öyle bir şey yapabilir de yani çünkü bak ağzımdan ne çıktı? İyi oynayanlar. Şöyle S K S ya. Hayır ya. Kolsuzluk yüzde yüz.
Bir tane bile mermi tutturamadı bana. Düşmedi. Şurada. M yedi yüz altmış altı. yetmiş altı mı altmış altı mı bilmiyorum ya. Bana ne? Bir şey işte. Sinirimi bozuyor bu şeylerde ha. Kişiler. Bozuyor, tam bozuyor. Lootlanacaksın, adamlar geliyor sana sıkıyor. Ya abi bir tut, bu lootlanayım. Ondan sonra gel çatışalım. Abi lootlanmadım ben. Direkten vuruyorsun. Abi bu bildiğin şike ya. Ama yani şike de değil, bu oyunun amacı bu. Adrenalin falan da bulamıyorum zaten. Bir şey bulamadım ya. Tek tek bir boru olan. Oha. Ya hayır ya. Gelip böyle vurmam adamlık değil. Kardeşim adamlık değil. Adamlık vurmamak. Böyle cam basarken vurmayacaksın. Anladın mı? Adamlık bu. Bu ya. Allah Allah. Yemin ederim sinirimi bozuyor ya. Yemin ederim bak, yemin ederim yemin. Mikrofonu da ağzımı tam dayadım. Yemin et. Sinirimi bozuyor ya. Manyak. Arkadaşlar otuz dakika olacak bu video. <laughs> İzleyenler galiba kafayı çıldıracak. Kafa gitti izleyenlerin. Bir like atma, bir like atıp abone olmayı da unutmayın. Yani bir like istiyorum bak. Bir like. Bir like. Sizin için bir like, benim için bir T L. Ben de yani bu arada yoruma atanların yarısını okuyorum. Yani yarısını derken böyle. Çok gelirse böyle yüz tane ellisini okurum. ellisini de yarına bırakırım. Yani öyle yapıyorum ben. Direkt boş yapmadan. Boş yapmayalım, çay yapalım. O yüzden direkten girelim. Arkadaşlar tek boru olmayan önce altı x değil miydi? Diğerlerinin hepsi boru. Hepsi bak. Biri değil. Hepsi. Hepsi ha. Boru. Hepsi boru. Abi boru ya. Saate bakayım dedim.
Neden ben bildirimlere bakmıyorum biliyor musunuz? Çünkü burada Gmail var. Gmail'in üstünde de bir tane kim vuruyor? Bak abim, vurmayın. İstemiyorum. Vurmayın. Ne çıkarmışsın? M dört buz M dört yüz on altı. Ya, yani arkadaşlar garibanın yüzü gülmez diyorlar. Aynen. Gerçek. Bu arada gerçekten gerçek. Buz diyarı var adamın. Bizim yok. Ya abi bir tane buz diyarı istiyorum ya. Bir tanecik. on sekiz, on sekiz. Biz Fatih öldürdük neyse. Ama biz. Yani ben ve kardeş. Anladınız. Pompalı modda ben ölmüştüm, tamam mı? Ee, yani monitör diyelim ona. <laughs> İşte. O kişi pick-up'ı yedi yüz yedi yüz geldi, beni kurtaramadı. Ya, pompalı mod. Pompalı. Zaten hiç pompalı modu sevmiyorum arkadaşlar. Seven varsa artık yani. Tek seven sevdiğim şey o pompalıda tak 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 vuran var ya. O onda desen var ha. En azından garibanlarda da var o desen. Beleşe verildi bir kere. O desen. Arkadaşlar ne olur Brawl Stars'a yeni karakter gelince Allah ne verdiyse Türklere söylüyorum. Dalmayın. Oyunu çökertiyorsunuz. Zaten şeyler oyunu çökertiyor. Laz falan. Siz de çökertmeyin. Bilmeyenler olur. YouTuber'lar diyelim. Çökertiyorlar adam. Nasıl yapıyorlarsa çökertiyorlar. Sen bana vuruyordun. Sen bana vurmayacaksın ya. Allah Allah. Efendim. Ha? Duyulmuyor arkadaşlar, ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.